Mega Dedektör olarak yeni bir dedektör videosuyla daha karşınızdayız. Sonunda diyorum, bayağı bir beklemekten sonra e, Simplex dedektöre uygun arama başlıkları çıktı. Bunlardan en önemlisi otuz beş santimlik büyük derin arama başlığı. Karbon fiber özellikle ara sopası hediye olarak gelmektedir. Aynı zamanda küçük nugget parçalarını bulabilmek için tasarlanmış yirmi dörde on üç santim çaplı küçük eliptik başlığımız da bununla beraber geldi. Biz Mega Dedektör olarak Nokta Dedektör'ün Türkiye yetkili bayisiyiz. Ürünleri bizden güvenle satın alma imkanınız bulunmaktadır. Bunun için bizimle internet sitelerimizden veya telefon numaralarımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videonun devamında başlık performansları ile ilgili neyi ne kadardan çeker onlarla ilgili bir videomuz olacak. Onu da izlerseniz aradaki farkları anlamış olursunuz. Şimdi size Simplex dedektörümüzün yeni çıkan yirmi dört çarpı on üç santimlik eliptik başlığının masaüstü hava derinlik testlerini yapacağız metallerimizde. Eliptik başlık ne için kullanılır? Öncelikle onu size söyleyelim. Ee, çok küçük metal parçalarını, maden parçalarını, altın parçalarını bulmak için tasarlanmış bir başlıktır. Bu başlığın en büyük özelliği küçük metallere çok iyi odaklanıyor ve çok iyi merkezliyor. Bunları çok daha net bulmanızı sağlar. Büyük başlıklar çok çok küçük metalleri toprak altında kaçırma ihtimalleri var. Çünkü başlığın çapı büyük olduğu için odaklanması, toparlaması biraz sıkıntı olabiliyor, kaçırabiliyor. Ama eliptik başlık özellikle gold nugget, altın madeni dediğimiz küçük zerrecikleri çok iyi yakalayan bir başlıktır. Aynı zamanda su geçirmez başlıktır. Şimdi programımız ikinci programda ve hassasiyet full hassasiyetinin bir tık altında ayarladık biz cihazımızı. Deneyeceğimiz metallerimiz beş kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve bir liramız ve de bunların yanında da bir tane kurşun deneyeceğiz. Maden şeklinde olan eritilmiş kurşun parçasını deneyeceğiz. Şimdi bu başlığın derinliği çok çok yüksek değildir. Bunun amacı dediğimiz gibi küçük metalleri, hedefleri çok iyi odaklamasıdır. Küçük metallere çok iyi odaklanmasıdır. Metalleri kaçırmamasıdır. Onu size söyleyelim öncelikle test yapmadan önce. bir liramızı deniyoruz. Bakalım ne kadardan çekiyor. En net aldığı yerde bırakacağız. Bakın hafif hafif arkaya doğru gidiyor ama ben en net olan yerini size göstereceğim. Yaklaşık otuz bir otuz iki santim arası. elli kuruşumuzu geçiriyorum. Yaklaşık yirmi üç yirmi dört santim arası. yirmi beş kuruşumuzu geçiriyorum. Hızlı yapıyorum ki daha iyi odaklandığını görün diye. Yaklaşık bu da yirmi bir yirmi iki santim, elli kuruşa yakın. Dediğimiz gibi küçük hedefler olduğu zaman bu başlığın performansı çok çok daha üst seviyeye geliyor. beş kuruşumuzu deniyoruz.
Bakın beş kuruşumuzda hatta elli kuruşu bile geçti. Ama biz en net aldığımız yer yirmi yirmi bir santim arası veriyoruz. Şimdi kurşun madenimizi geçiriyoruz. Yaklaşık bunu da yirmi iki yirmi üç santim arasında çekmektedir. Tabi bunlar toprağın yapısına göre, hassasiyet durumuna göre, kullandığınız programa göre bu derinlikler değişiklik gösterebilir. Bunlar tamamen bizim masaüstündeki hava testlerimizdir. Nokta dedektörün yetkili bayisiyiz Mega Dedektör olarak. Bu başlıklardan satın almak isterseniz veya nokta makro ürünlerinden satın almak isterseniz bizimle internet sitelerimiz üzerinden veya e, telefon numaralarımız üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, yeni videolar için de kanalımıza abone olmayı unutmayın.